Burayı çek. Şöyle. Şöyle köyü bir çek. İyice tara şöyle Ahmet. Hatta şu yukarıya çıkalım bir dakika da oradan da alalım.
Ne karıştır dedi, ne karıştırma dedi hani onu. Şey yapma dedi.
Bak şuradan al şöyle cami tarafını.
Konuşmam dedi. Ne öylesine ne desine dedi.
Evet, şu anda Bilgeç miydi?
Herkes.
Erkeç köyündeyiz. Sinop Boyabat Erkeç köyü.
Selamünaleyküm. Yeğenim hayırlı bayramlar.
Tamam size de.
Doktor Saim'in evi hangisi? Anasının evi.
Ana yoldan aşağı ineceğim.
Tamam. O, ha tamam bu işte değil mi? Şöyle al Ahmet. Şurada var.
Tamam baba, alıyorum.
Bak bu dayı da. Adı ne senin, konuş.
Ali.
Ali. Soyadın yok mu? Ya gelsene şöyle.
Dur geleyim. Dağdan geldik de.
Öyle mi? Ben de rahmetli Ethem Uçar'ın damadıyım eski. Çek şöyle Ahmet. Ha şöyle şey yap.
Bakın pancarlar yine burada var.
Pancarı şey yap. Şu depoyu çek. Karşıyı şöyle tara şöyle. Camiye doğru gel.
Çıkın dışarı.
Çıkın dışarıda gidiyor. Kamera var diyor.
Tamam mı? Oradan bak. Ya demin Sayım'la görüştüm de köyün dedi bir şeyini çek dedi kameraya.
He.
Ben de şöyle alsın dedim. Onun için sana söylüyorum.
Hoş geldiniz.
Hayırlı bayramlar, bayram mübarek olsun.
Yeğenim hoş geldin.
Hoş bulduk abicim. İyi bayramlar.
Bak Ali abinle görüşüyoruz. Doktora söyle.
He, bizim doktorum he.
Doktora selam söylemiyor musun? Söyle. Mesaj ver doktora.
O bilir bizim.
He?
Sözü bile bilir.
Öyle değil mi?
Amcamız olur uzakta yani bir abi ya.
Yanlış yok yani. Ne ya? <laughs> Ahmet. Şöyle çekime kadar inme aşağı. Ben şey yapayım hadi. Hangi?
İyi bayramlar abla.
Ha şu ev, ileri görünmüyor bak orada makineler var makineler. Ha oraya var dönüyor o evin önünden.
Tamam. Tamam. Tamam.
Yalnız hemen arabadan inmem köpekler var.
Öyle mi?
Sıradan şey aldık.
Doktor bak köyünün bundan tavukları burada, horozu burada. Tamam mı? Bak kuyu da var burada.
Hasta dedi.
Kuyu da çek. Aa kuyu da burada.
Ben de oğlu gibiydim. Rahmetli bir ana da bir kaç sene
Selamünaleyküm.
artık anlatamamıştım.
Abi hayırlı bayramlar.
Yani başkasını bulmuş.
Benim adım Şevket, senin adın ne?
Bayramı.
Şey var.
Hüsnü.
Hüsnü.
Buyurun.
Soyadın ne?
Adam ailesi zengin.
Akdeniz.
İyi ki kahraman olmadın yani.
Ha.
Ben de rahmetli Ethem Ağa'nın damadıydım.
Hoş geldin. Sefa geldin.
Ölen Gülsüm'ün beyiyim.
Dedim ben
Kimin?
Ethem Ağa'nın Ethem.
Ha. Oldu.
Saim'in evi burası mı? Doktor Saim'in.
Ha, şu yer.
Tamam.
Hadi iyi.
Sağ ol, sağ ol.
Bak ben erkekler değil,
Doktor Bey köyünüzün ineği ve köpeği.
Al bahçesini alsana.
İnek var, güzel bir inek.
Bahçesinde çamaşırları başla.
Burası mıymış onun evi?
Ha.
Annesi babası mı var burada?
Bak şurada inekleri al. Selamünaleyküm. Sayım'ın evi hangisi Doktor Sayım? Orası mı? Tamam. Tamam. Hayırlı bayramlar. Adı ne senin?
Ha, inek bir koymuş.
Yeğeni mi? Bak kameraya Sayım'a göndereceğiz. Kameraya poz ver.
Tamam baba. Çekelim.
Sayım'a el salla el. Tamam iyi. Köpek bir şey yapmaz mı?
Aldık aldık.
Aman ha. Aman baba şey dikkat, şuraya dikkat. Baş.
Ay kız. Dur oradan cadı.
Bu kim acaba?
Nereye gidiyor?
Yeğen oluyor bu sana.
Bu da akrabası herhalde.
Bunlar zengin ya.
Köpek güzel.
Doktormuş göz doktoru atma.
Baba sakın ola kapıyı açma.
Niye?
O çamaşırı var.
Yani bak bu.
Değil mi ya?
Başladım.
Allah Allah. Çek bahçeyi iyice her tarafı çek.
Ahmet nasıl yakınlaştırıyorsun?
Selamünaleyküm. Senin adın Şevket.
Bulmam lazım. Evet, devam et sen. Evet, o baş parmağın arası. Anlaşılmıştır.
Sen de gel.
İniyoruz mu?
5 dakika şimdi. Annesi burada değil mi sen?
Maşallah çocuğa bak ya, kovayla su taşıyor.
Ne arıyor? Onu çağır. Zamanımız az.
Ha.
Çocuk haber gönder.
Kutlu.
Selamünaleyküm.
Uzakta beklemeyelim ha.
İnan tarlada mı? Emre
Onu göremiyorum. Sizin köyünüz burası değil mi?
Bizim köy burası. Şurada karşı geçiyor, küçük geçiyor.
İşte köyün uzaktan görünümü.
Ha. Burası bizim köy geçiyor.
Doktor bey bak senin için Tanerlere geldik ha. <coughs> Buradan ev görünüyor mu sizin?
Bizim ev görünmüyor. Çukura düşüyor. Caminin arkasına düşüyor.
Anladım.
Çukura düşüyor, görünmüyor.
Anladım. Kardeşleri nerede? Şu yeşilliğin orada.
Yeşillik var işte. Ağaç var yeşilliğin ortasında. Oradalar işte. Burası pancar tarlası. Mehmet amcam orada. Pancar kesiyor.
Şurada. Fazla belli olmuyor. O yüzden şöyle biraz uzaktan alacağım.
Hadi görünmüyor.
Şu yeşillikteler.
Şimdi de iyi alıyor. Ha, o yeşillik işte. Alıyor tam orası işte.
Şuradalar. Evet anladım. Şöyle alalım köyü iyice.
Koyun çok belli işte böyle.
Caminiz. Caminiz köyünüzün. Oo, çocukların sesleri geliyor ta.
Biz işte arabın çocuklar hayvan suluyor. Gazallı oluktan.
Çocuğa bak ineği koşturuyor.
Hı.
Şurada.
<laughs> Tam da yakına getirdi.
Koşma kız. Düşecek şimdi hep peşinden koşturayım derken.
Fazla amcam yani kelör tepe nerede? Fazla amcam.
Şu anda Sami abinin babasının mezarındayız. Bayram Kılıç, Büyük Kulübü Allah Fatih Akalın.
Ha, güzel çıktı ha. ATV demiş, ATV'de.
Şimdi Sami abinin tarlasındayız.
Kanal D'de, Kanal D'de çıkacağım dedi.
Kanal D'de hepiniz akşama izleyin gari.
Haftaya çarşamba günü.
Evet, pancar topluyorlar.
Ya bir tane de şimdi size söylüyor. Pancara zam gelmedi falan ya anladın derdi.
Hadi ya, indim aşağı.
Bilmiyorum vallahi. O biz de biliyor vallahi. Daha mallar bile dışarıda.
Kolay gelsin ablacığım.
Hoş geldin.
Bayramınız mübarek olsun.
Sefa geldin.
Adam telefon etti. Nerede ne varsa kamera alın dedi. Dedemin telefon şeyini aldık mesela kameraya. Kaset yapacağım, televizyona çıkartacak diyor.
Böyle rezilliğimizi mi
Merhaba abicim.
Hoş geldin.
çekiyorsun ah yavrum?
Televizyona çıkartacak dedi.
İyi.
Ne rezilliği ya, olur mu hiç? Rezillik olur mu hiç?
Mahırlar, mahırlar. Nerede ne varsa çek. Muhtemelen bir yakaladık mı davarından giderken? <laughs> Fazla fazla çektik ben. Bizim koyun muhtarı, koyun çobanlığı.
Kolay gelsin.
Geldim.
Heh. Vallahi böyle pancarlar çekti be.
Kolay gelsin abla.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merak etmeyin ya, bu şey değil. Televizyon değil. Sami abi izleyecek bunu da.
Ya kafalarını ne olur?
Canım her tarafımız çamur çamur.
E olsun canım, ne olacak değil mi?
Oğlu soğuk isterim. Elle değil öyle.
Baktım ona niye gelmedi?
O bir sabahtan söylüyordu bu.
Bilmiyorum ondalar. Ana sen pancar niye çaldın?
Maşallah verimliymiş burası ya.
Ha.
Ne olmuş?
Ya Ramo gitsen.
Verimli ya burası. Pancar falan bayağı çok.
Burası verimli de devlette verim yok. Devlette.
Değil mi?
Hükümet bakmıyor bize ya. Yani.
Sami abiden mi bakmıyor? <laughs> O bakıyor mu?
Bakıyor, Allah razı olsun. Adam memnun. Aa.
Babası var. İnan adını diye Tayyip koymuşlar diyor.
Abim bakmaz mı bana? Ne diyor?
<laughs> İnan adını diye Tayyip koymuşlar diyor. Ahmet Aslı koymuşlar hocam diyor.
Şevket Koç öyle devam.
Ne diyor?
Siz nereden? Şuradan mı geliyorsunuz?
Hazreti
Yok, biz İstanbulluyuz da. Sami abi babamın arkadaşı oluyor. Hatta akraba çıktılar.
konuştu Emre amca, o anda telefona konuştular.
Nereden akraba çıktı?
Ne bileyim, orada konuşuyorlar.
Çarpmalıymış bunlar. Çarpmadan bir akrabalık diyorlar.
Ha, Çarpınalı.
Yemin anadan doğru.
Aha.
Doğru doğru. Buradan kimlerden oluyorsunuz siz?
Şakir Koç.
Ha, Şakir Koç.
Aa, emmim kesiye görünüyor.
Ya ben işçi adamım.
Ha ben de toplayayım ya.
Doktor benim büyüğüm biliyor musun?
<laughs> Öyle mi?
Tabii canım, benim büyüğüm. Ya.
Ha şöyle çek beni şöyle.
Bakmıyor, bakmıyor. Doktor bakıyor da hükümet bakmıyor.
Aydın abi.
Hükümet çok uçta.
Hükümet bakmıyor değil mi?
Tabii zam demiyor, zam.
Doğrudur.
Her sene 100 kağıda, 90 kağıda çalış.
Kilosu 80 bin lira.
Şu arkadaşlar kim?
O öteki benim oğlum, belki de talebemin oğlu.
He. Köydeki adamın oğlu hani merdivenden bağırıyordu.
Anladım.
Vallahi fare şimdi fare sırtımdan attık.
Bizim...
Buraya
Ciddi misin?
Fare.
Usta.